Doğrusu bu toplantıya gelirken bunların olabileceğini bilerek geldim.
O zaman hangi yüzle geldin sen buraya?
Söylemek üzere geldim.
Madem biliyordun niye geldin? He? Cemil Çiçek, senin bu okulda yerin yok.
Görüntüler titriyor çünkü eylemci kameramana müdahale ediliyor. Hükümet sözcüsü zorda. Konuşamıyor, konuşturulmuyor.
Bu Demokrasi ve İnsan Hakları Forumu.
Aldığımızı gösteriyor.
Bu mu senin demokrasiden anladın?
Üniversitede eylem var. Siyasal Bilgiler Fakültesi Demokrasi ve İnsan Hakları Sempozyumu. Cemil Çiçek demokratik açılımı anlatacaktı. Emin adımlarla kürsüye çıktı ama pişman oldu. Eylem önce sakin ve demokratik başladı.
Birkaç şey söylemek istiyorum ama Sayın Başbakan Yardımcısından önce. Bu ülkede Engin Ceberler gözaltında polis karakollarında işkence edilerek öldürülebilmekte.
Kendilerine öğrenci kolektifleri diyen grup tek tek ayağa kalktı. Bakanı konuşturmadılar.
Böyle bir ülkenin başbakan yardımcısı olarak kendisinin çok fazla söyleyebilecek söz olduğuna inanmıyorum ben.
Teşekkür ediyorum.
Slogan da atmadılar, pankart da açmadılar. Sözlü ve alkışlı protestoyu bakan sonuna kadar bekledi. Korumalarda.
Bu konuşmalar, bu alkışlar demokrasi adına ise siz hakkınızı kullandınız. Müsaade ederseniz ben de hakkımı kullanayım. Hakkımız olsa da epey mesafe aldığımızı gösteriyor.
Sayın Bakanım, bu Demokrasi ve İnsan Hakları Forumunu şu anda polis kuşatması altında yapıyoruz.
Bakınız şimdi konunun başlığı demokrasi, insan hakları.
Bunu bize açıklayabilir misiniz? I M F protestoları
İnsanlar bir hakkı kullanırken, doğrusu bu toplantıya gelirken bunların olabileceğini bilerek geldim.
O zaman hangi yüzle geldin sen buraya?
Söylemek üzere geldim.
Madem biliyordun niye geldin? He?
Cemil Çiçek'e gelen bu yanıt fitili ateşledi. Görüntüyü çeken eylemci kameraman da o yanıtı veren.
Hayır, hayır, şimdi dinliyoruz. Tamam, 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 tamam. Bu okuldan gidiyorsun. Biz seni bu okulda istemiyoruz.
Ben gelerek bu kürsüye çıkarak
Bizler üniversite öğrencileri olarak senin gibi birini bu okulda görmek istemiyoruz. Biz bu okulun öğrencisiyiz. Senin gitmeni istiyoruz.
Eylem kamerası hem çekime devam etti hem de korumaların müdahalesine direndi.
Üniversitede yeri yok. Arkadaşlar götürüyor. Hayır. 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 Şimdi dinliyoruz.
Bakan Çiçek kürsüde sessizce bekledi. Kameraman susturulmaya çalışılırken salondan başka sesler yükseldi.
Eğitim, sağlık, barınma satılıyor, satılıyor. Sizin üniversitenin yeriniz yok. Sizin konuşmaya hakkınız yok. İnsan haklarından bahsedemezsiniz siz.
Son sözü yine eylemci kameraman söyledi. Bakana seslendi.
Bu mu senin demokrasiden anladın? elli tane adam beni arkadan götürmeye çalışıyor.
Cemil Çiçek daha fazla dayanamadı ve konuşmasını yapamadan kürsüden indi. Sempozyumu terk etti.